En büyük korkunuz ne? Boğulmak, yanmak. Belki de en derin korkularımızdan biri tanıdık görünenlerdir. Bilindik görüntülerin tehlikeli hale gelmesidir. Masum gözüken bir yüz,sıradan bir vücut, başkalaşım geçirmeye başladığında yoğun bir tekinsizlik hissettirir. Basswood katili olarak geçen Basswood ilçesindeki insansı yaratık, onunla karşılaşacak kadar şanssız kurbanlarında bu hissi uyandırmış mıdır sizce? Videoya geçmeden önce bu ayın sonuna kadar 25.000 aboneye ulaşırsak bu ayın içerisinde yanlış bildiğiniz 12 televizyon gizemini anlattığım bir videoyu da yükleyeceğimi belirteyim. O yüzden abone olmayı ve videoyu severseniz beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler ve iyi seyirler. Basswood ilçesi insansı varlık alarmı. Gece 2'yi 26 geçe yerel yönetim tarafından Basswood ve çevre ilçelerdeki televizyonlarda görülen bu uyarı, ilçeye musallat olmuş insansı bir yaratıktan bahsediyordu. 11 kişinin canını alan bu varlıktan bir insan olarak değil insansı bir yaratık olarak bahsedilmesi oldukça dikkat çekici. Bu canavarın nasıl gözüktüğünü anlayabilmemiz için 5 adet polis çizimi bize gösteriliyor. Çizimlerin ardından polisin elinde olan kayıtlar teker teker bize izletilmeye başlıyor. Kayıt 1. Basswood ilçesi, Ovaleye Sokağı. Bu kaydı izlememizle birlikte polis çizimleriyle değil, kamera görüntüleri aracılığıyla da bu yaratığın nasıl gözüktüğünü öğrenebiliyoruz. Kayıt 2. Bir kurbanın evi. Bu videonun 7 Ekim 1998 yılında gece 4 sularında çekildiğini anlayabiliriz. Öğle vakti kurbanın evine giden dedektif Jeff Albertson, kurbanın kopmuş kolunu, yani cesedinden kalan son parçayı kayda alıyor. Kaydın sonlanmasıyla birlikte Shakespeare döneminde kullanılan İngilizce ile yazılmış bir yazı ve yaratığın bir tasvirinin olduğu bu görseli görüyoruz. Yani bu yaratık her neyse yüzyıllardır aramızda. Dark Mind adlı kanala yüklenen bir diğer videoda Dedektif Jeff Albertson'ın araştırma sırasında kurbanların birinin evinde bulduğu kayıtları izleyebiliyoruz. Dedektifin gözetimi altında olan kayıtlar olduğu için bunlara Jeff Albertson'ın kayıt derleme kasetleri denmekte. Bu kasetlerin dışında polis bir de içinde çizimler olan bir eskiz defteri de bulmuş.
Çizimlerden anlayacağınız üzere seri body horror denilen bir korku elementini kullanmakta. Yani insan vücutlarının başkalaşım geçirdiğini bu seri boyunca sıkça göreceğimizi anlayabiliriz. Kasetin sonlanmasıyla video bitmiş oluyor. Bu video ile birlikte Jeff adlı dedektifin bu anomaliyi yakalamak için özenle çalıştığını anlayabiliriz. Tanıma Testi adlı bir diğer videoda dedektifin araştırmasının nasıl ilerlediğini görme fırsatı buluyoruz. Gördüğümüz belgeler dedektifin araştırmasının hatırı sayılır bir süredir devam ettiğini göstermekte. Haftalarca bu anomaliyi yakalamaya çalışan dedektif, yaratıktan dolayı mental olarak kötü etkilenmeye başlamış. Sonuçta karanlığa uzun süre bakarsanız o boşluk da size bakmaya başlar. Dedektifin yazdığı "seni görebiliyorum" ya da "bana bakıyor" gibi notlar onun zihinsel çöküşünün bir göstergesi ve nasıl olduğunu tam olarak bilmesek de dedektif de bir yaratığa dönüşmüş durumda. Yani artık tek bir yaratık yok. Belki de hiçbir zaman tek bir yaratık yoktu. Belki onlarcası vardı. Videonun devamı bize bu yaratıklarla ilgili bilgi vermekte. Ormanın içindeki bir oda, onların geldiği yer. Başka bir diyara açılan bir kapı. Nerede yaşadığını biliyoruz. Farklı boyutlardan geldiklerini anlayabileceğimiz bu varlıklar ağaçların arasında saklı bir odadan çıkmakta. Bu bilgiyi göz önünde bulundurursak, Oda adlı bir başka video bize bu konu hakkında gerekli bilgiyi verecektir.
Bay Calvin Basswood 1868 yılında ormanın içinde garip bir bina keşfetti. Günlüğünde buranın gelecekten gelmiş gibi göründüğünü belirtmişti. Kimsenin varlığından haberdar olmadığı bir bina. Binaya girdiğinde içinde insanlar olduğunu gördü. İnsan gibi gözükseler de onlarla ilgili bir şeyler tuhaftı. Ne bir duygu ne de bir tepki göstermişlerdi. Doğal olmayan uzuvları ve sırtlarından çıkan ağaç kökleri vardı. Düşmancıl hareketlerde bulunmaya başladıklarında Calvin oradan kaçtı. Buraya Oda adını vermişti.
Basswood ilçesine adını verdiğini düşünebileceğimiz Calvin'in hikayesinin ardından Andy Stephens adlı birinin kayıp posteriyle karşılaşıyoruz. Kaybolan Andy de tıpkı odadaki diğer varlıklar gibi başkalaşım geçirmiş ve sırtından ağaç köklerine benzer organik cisimler çıkmış. Tıpkı Andy gibi Basswood ilçesinde kaybolan onlarca kişi olduğu için Philadelphia'lı bir ekip bu durumu araştırmak adına 1996 yılında ilçeye gönderiliyor. Ekip odaya giriş yapıyor ve içeride cesetlerle karşılaşıyorlar. Bu cesetlerin bazılarının sırt bölgelerinden köklerin çıkmaya başladığını fark edebilirsiniz. Belki de bu yaratıklar insansı görünen varlıklar olmaktan ziyade bitkiye benzer yapıda olan ve insanların içine girerek onları yönetmeye başlayan canlılardır. Philadelphia takımı odayı araştırdıktan sonra Basswood'un ormanlık alanında ilerlemeye devam ediyorlar. Maalesef ki onları bekleyen şeyin farkında değiller. 7 kişilik gruptan sadece ikisi hayatta kalmayı başarıyor. Kurtulan iki kişi odanın bir haritasını çıkarmayı başarabiliyor. Haritadan anlaşıldığı üzere yaratıklar odadaki bir pencereden dünyamıza geliyorlarmış. Son olarak adı gizlenen bir doktorun konuşmasını dinliyoruz. Bize anatomimizi öğreteceğini söyleyen doktor, vücutlarımızın bu varlıklar için birer oda olduklarından bahsediyor. Yani yaptığımız çıkarımın doğru olduğunu, bu yaratıkların insansı varlıklardan ziyade garip bitkisel canlılar olduğunu söylememiz mümkün. Doktor bize yaratıklar tarafından ele geçirilen birinin bir humanoide, yani insansı yaratığa dönüştüğünde anatomisinin normal insanlardan farklı olduğunu gösteriyor. Ve video sonlanmadan hemen önce bir humanoidin değişim süreçleri bize tanıtılıyor. Aşama 1. Gerçek hali. Aşama 2. Aşama 3. Aşama 4. Aşama 5. Yüzlerini yeniden şekillendirmeleri zaman alıyor. İnsan gibi gözükmek için bunu yapıyorlar. Senin gibi gözükebilmek için. Bu videonun da sona ermesiyle birlikte inceleyeceğimiz son bir video kaldı. Onlarca uykusuzluk, uykusuzluktan dolayı oluşan mental sıkıntı ve kabuslardan dolayı yapılan şikayetin ardından bu kasetle birlikte sağlıklı uykuya ulaşmanın ve sizinle arasında ruhani bir mesafe oluşturmanın metotlarını öğrenmiş olacaksınız. Hala uyanık mısın? Çift sayılı bir saatte yatın. Yani akşam 10, gece 12 veya 2 gibi yatın ve sizi bir uyur gezere dönüştürebilecek tek sayılı zamanlarda yatmamaya özen gösterin. Uyumadan önce saate bakın. İşliyor mu? İşliyor mu? Yoksa durmuş mu?
Uyu, bilincini kapat. Onların zihnine girmesine izin ver. Son çıkan video ile birlikte serinin Lovecraftian havası değişmiş ve korku elementi olarak yerini batıl inanç yapısı almıştı. Fakat tekniksel yapıdan ziyade hikaye bazında incelemeye devam edersek, yaratıkların insan zihnini etkileyebildiğini Dedektif Jeff Albertson'ın aldığı notlardan öğrenmiştik. Ve son videodan da anladığımız kadarıyla bu varlıklar insanların bilinçlerinin kapalı olduğu zamanlarda, yani uyuduklarında onların zihinlerine girebiliyorlar. Bu nedenle bazı kişiler akli dengelerini korumak adına uykusuz kalırken bazıları uykuya yenik düşüyor ve kontrol edilebilir kabuklar haline geliyorlar. Bu kurgusal seri tam olarak burada yarım kalmış durumda ve devam bölümleri gelene dek bilincim açık bir şekilde bekliyor olacağım.